Merhaba sevgili öğrenciler, ismim Hatice Telli. Bugün sizlere yapımı çok kolay olan kristal boncuklardan kolye yapımını göstereceğim. Şimdiden kolay gelsin. İki tane halkaya ihtiyacımız var. Papağan, takı teli, kıvırma pensesi, zincir iki buçuk üç santim uzunluğunda olması yeterli, iki parça halinde olacak ve kristal boncuk iki farklı renk olacak. iki metre uzunluğunda takı telimizden kesiyoruz. Daha sonra her iki ucunu alıyoruz elimize. Her iki ucuna da ikişer tane gri kristal boncuğumuzu diziyoruz. Sağdaki telimize diğer kristalimizi geçirdikten sonra çıkan teli aynı tarafından diğer telimizi geçiriyoruz ve her iki ucundan eşit olarak çekiyoruz. Evet, iyice çektik. Yine aynı şekilde her iki telimizin de ucuna iki tane gri kristal taşımızdan ekliyoruz. Daha sonra açık renkli kristalimizi sağdaki telimize aldık. Çıktığı yerden diğer telimizi geçiriyoruz ve her iki ucundan da çekiyoruz.
Evet, işlemimiz boyunca açık renkli boncuklarımız hep ortada kalıyor. Ve bu ortada kalan boncuklarımız on dört tane oluncaya kadar işlemimize devam ediyoruz.
Evet, ortadaki boncuklarımız on dört oldu. Şimdi sağdaki telimize dört tane gri boncuktan takıyoruz. Soldakine ise bir tane takıyoruz. Ve o bir tanenin içinden diğer telimizi de geçirdikten sonra her iki ucundan telimizi çekiyoruz. Yine aynı şekilde işlemimize devam ediyoruz. Her iki telimize de her iki ucuna da ikişer tane gri boncuklarımızdan takıyoruz. Daha sonra sağdaki telimize boncuğumuzu taktıktan sonra diğer telimizi de birinci telimizin çıktığı noktadan geçiriyoruz. Ve telimizin her iki ucundan da çekiyoruz.
Son kısma geldik. Şimdi her iki telimizin ucuna da iki tane gri taşımızdan ekledik. Ekledikten sonra açık renkli taşımızdan eklemiyoruz. Ne yapıyoruz? Ee, soldaki telimizi sağdaki kristal boncuklarımızın arasından geçiriyoruz. Ve aynı zamanda açık renkli boncuğumuzun da içinden geçirmiş olduk. Şimdi de sağdaki telimizi soldaki iki gri boncuğumuzun içinden geçireceğiz. Sonra da açık renkli taşımızın içinden geçiriyoruz. Çekiyoruz. Evet. Makasım yanımda olmadığı için kıvırma pensesi yardımıyla kesiyorum telimi. Siz daha sağlam olması için birkaç kez boncukların arasından geçirebilirsiniz. Halkamızın arasını açıp arasına zincirimizi takıyoruz ve gördüğünüz kısma yerleştiriyoruz ve daha sonra arasını kapatıyoruz.
İşlemimizi tamamladıktan sonra diğer halkamızı alıyoruz. Zincirin diğer ucuna ekleyip daha sonra papağanımızı da ekleyip halkamızın arasını kapatıyoruz. Halkamıza diğer zincirimizi taktıktan sonra aynı şekilde diğer kolyemizin ucundan da geçiriyoruz. Daha sonra halkamızı kapatıyoruz. Evet, diğer halkamızı da zincirin diğer ucuna ekliyoruz. Daha sonra halkamızı kapatıyoruz. Evet, kolyemiz hazır durumda. İyi günlerde kullanın. Evet sevgili öğrenciler, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.